Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Anıl. Yaklaşık 9 yıldır dünyayı geziyorum ve şu anda 2 yıl sürmesini planladığım Afrika yolculuğumun 8. ülkesi olan Botswana'dayım. Botswana Afrika'nın en zengin ve en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Bunu buraya gelince hem gördüm kanıtlarıyla hem de yaptığım araştırmalarda anladım. Zengin olması bir taraftan da pahalılığını getiriyor. Çünkü buradaki safariler çok pahalı, oteller çok pahalı. Çünkü herkeste çok para var ve herkes çok para harcıyor. O yüzden bugün sizinle birlikte Afrika'nın en zengin ülkesindeki market fiyatlarını inceleyeceğiz. Başlamadan önce para biriminden bir bahsedeyim. Burada pula kullanılıyor ve 1 dolar yaklaşık 13,5 pulaya eşit. Ben fiyatları dolar üzerinden paylaşacağım sizinle ki videoyu ne zaman izliyor olursanız olun dolar kuru üzerinden çevirip bizdeki karşılığını bulabilin. Ve en temel malzemelerle başlamak istiyorum. Nedir en temel malzeme? Yumurta, süt, et gibi şeyler. Marketin markasından altılı yumurta var. 1.2 dolar. Bakalım. Şöyle 18'lisi var. Neredeyse 3,5 dolar. Hop. Kağıdı da düşürdük. Sütle devam edelim. Burada 2 litrelik sütler var. Tam 2 dolar diyebilirim. 1 litrelik olandan alırsanız bu da 1.3 dolar. Burada ilginç bir şey var. Ekşi süt diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama 1.8 dolar. Ve hem yoğun hem de kremamsı diyor. Ve ekşi süt diyor. Ekşi sütün ne olduğunu ben bilmiyorum. Bilenleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bizi aydınlatın. Devam edelim tereyağından. Mesela margarin var. Yarım kilosu 1,5 dolar. Şurada tereyağı var. Yarım kilosu 7 dolar. Fiyat farkına ya biri 1,5 dolar, biri 7 dolar. 4 kat fark var neredeyse aralarında. Bu marketin tereyağı var bir de. O da 4 dolar. Burada böyle sürülebilir tereyağları falan var ama bunlar artık nasıl dandikse 1 kilosu 4 dolar. Yani bir tereyağına bakın, bir şunların fiyatına bakın. Peynirlere bakalım. Peynirler hep yurt dışından geliyor buraya muhtemelen. Cheddar peyniri var. Goudaları var. Yine aynı şekilde. Ne kadarmış? 700 gramı 6 dolar. Yeah. I'm checking the prices. Buradan et kısımlarına geçelim. Tavuk göğüs. Şu paketler yarım kilo 4.2 dolar denebilir.
How much does it cost this camera? How much does it? Eh?
How much it is? Maybe 300 USD?
300 USD is 30, 3,
Is like 3,000.
3,000, yeah? 3,000.
Around 3,000 pula.
Wow.
Yeah, it's a small one.
It's a nice one. Yeah.
Practical.
Aish.
Yeah. <laughs> Thank you. <laughs> İznim var mı diye sordular. Buradaki müdüre sordum. Video kaydedebilir miyim? Kaydet, sıkıntı yok dedi. Onları anlattım. Sıkıntısız şekilde devam ediyoruz. Bir de but bakayım mı ya? But severim. Şurada butlar var. Butun da kilosu 67 pula, yani 5,5-6 dolar yapıyor. Burada bizim en güzel marketlerde olanlar gibi inanılmaz güzel bir et reyonu var. Şimdi bir göstereyim, anlayacaksınız zaten. Soslular, şişler, kıymalar, sosisler falan. Bunların fiyatlarına bir bakalım. Çok şaşıracaksınız bence. Hello baba, how are you? This is beef.
Yeah, it's beef.
Çok yağlı olanı 50 pula, yani 4 dolar yapıyor. Şurada kıyma kuşbaşı var. Büyük böyle kaz başı gibi. Şurada da ince ince jülyen doğranmışlar var. İkisinin de fiyatı 61 pula, yani 5 dolar diye yuvarlayabiliriz. Soslu etler var. Hepsinin kilosu 117, 8 dolar denebilir. İstersen löpet al, istersen soslu, baharatlı, marine edilmiş al. Burada tavuk şişler var. Bunların da kilosu 104 pula, 7 dolar denebilir belki bunlara da. Etin farklı kısımları var. Bunlar nedir bilmiyorum. Beef rump diyor. Rump neresi etin bilmiyorum ama 86 pula. 6,5 dolar. Geçiyorum. Ciğer var. Of, ciğer. Bak ciğeri severim. This is liver.
Yeah. Select.
But how much? 30?
39.95 kg.
39.95.
Yeah.
Really?
Yeah.
It's so cheap. Is it beef liver?
Yeah, it's beef.
In my country, Turkey, it is like more than 150 pula.
Yeah. Oh, it's too much. <laughs> It's too much.
Yeah. Ciğerin kilosu 39 pulaymış arkadaşlar. 3 dolar. Türkiye'de ne kadar ciğerin kilosu? Ben en son bıraktığımda aşırı pahalıydı. 3 dolarmış ciğerin kilosu. Bir de burada kendi yaptıkları sosisler var. Bizim sucuk gibi doldurma versiyonları 5 dolar. Öbür biraz daha böyle fabrikasyon içinde ne olduğu belli olmayanları da 3,5 dolar. Devam edelim. Yağ. Ayçiçek yağı 4 dolar. 2 litresi. 2 litresi 4 dolar. Başka kanola yağı var. 2 litresi 5 dolar. Burada insanlar en çok hangi tür yağı kullanıyorlar bilmiyorum. Tamamen alışkanlık meselesi. Mesela yani rafta, koca rafta, bu lüks markette bile zeytinyağı yok mesela. Bizde zeytinyağından geçilmez. Onlar farklı farklı yağlar kullanıyorlar ama bütün yağların kilosu aşağı yukarı 5 dolar diyebilirim. Unlara bakalım. Beyaz ekmeklik un 5 dolar. Kaç kilo bu? 2 kilo. No.
5 kilo. 5 kilo, evet. 5 kilosu 5 dolar. Yani kilosu 1 dolar unun. Bakalım ton balığı burada da çok yaygın. Burada insanlar safariye falan gittiği için böyle ve kendi arabalarıyla gelip kendi başlarına da kendi yemeklerini yaparak safari yapabildikleri için böyle konserve şeyler, hazır yiyecekler falan çok satılıyor. Diğer ülkelerin çoğunda göremezsiniz bunları Afrika'da. Konservelerin tanesi de 1 dolar. Ton balığı, sardalya 1 dolar. Bildiğiniz ton balığı boyutu işte. Büyük değil, küçük değil. Kaç grammış? 170 gram. Devam edelim. Pirinç. Pirincin 2 kilosu 2 dolar değil, 1.8 dolar diyebilirim. Tabii 3'e de var, 3.5'a da var. Kalitesine göre değişiyor herhalde. Ama makarna kısmına gelelim. En çok makarna önemli. Makarnanın da bir paketi... Evet, bunların hepsi yarım kilo neredeyse. Yani ithal değilse, İtalya'dan gelmediyse hepsi neredeyse 1 dolar civarında. 1.1, işte 0.9 o arada. İtalya'dan gelen versiyonlarda 2 dolar denebilir. Bakın mesela bizim, ha bu ne? Kidney beans. Ha bu bakla. Baklanın bir kilosu 4 dolar. Kuru fasulye 4 dolar. Maş fasulyesi, biliyor musunuz bunun ne olduğunu? Bunu çoğu insan bilmiyor. Biz çok yeriz Ermenek'te. Maş fasulyesi deniyor buna. Maş fasulyesinin, bu da 1 kiloluk bir paketmiş. 3 dolar. Knorr'un hazır çorbaları var. Evet, bir porsiyonmuş. Paketleri 0.2 dolar. Aşağı yukarı hepsi 0.2 dolar. İndirim yapmışlar. Sosları mosları geçiyorum. Bunlardan bizde yok. O yüzden bu bizde olmayan sosları geçiyorum. Ha, şeker var, şeker. Bakın. Şeker çok önemli. Şeker. Şekeri sadece 12 kiloluk paketlerde satıyorlarmış. 12,5 kiloluk paketi artık bunu yuvarlayacağım. 9 dolar. Yani kilo başına 0.7 dolar şekerin kilosu. Yine bizim ülkede uğruna çok fazla kavgalar verilen ve fiyatı inanılmaz yükselen şeylerden bir tanesi tuvalet kağıdı. Yani 20'li tuvalet kağıdı tam 5 dolar. Pahalı mı? Bilmiyorum, bilemiyorum. Siz bakın. Evet, en önemli şeylerden bir tanesi nedir arkadaşlar? Çaydır. Ben bu çayı içiyorum da. Yanımda da var. 52 poşetlik kutuymuş bu mesela. Sallama çay, bildiğiniz poşet çay. Baya güzel. Ben tadını çok seviyorum. Zaten Sri Lanka çayıymış. Mesela bunun fiyatı 2,5 dolar. 52 paketlik çayın fiyatı 2,5 dolar. 200'lüğün fiyatı 7 dolar. Dökme çay kültürleri pek yok ama bakayım.
Bunların hiçbiri dökme çay değil. Şurada var. Dökme çay kültürleri bu. Burada bu kadar reyon poşet çay, dökme çay bu. Demleme diye bir şey yok çünkü yapmıyorlar. Bu da kaç grammış? Aa, bu da poşetmiş ya. Evet. Dökme çay yok arkadaşlar. Ülkede dökme çay yok. Ama fiyatlar bu şekilde. En güzel markanınki bu şekilde en azından. Arkadaşlar kilosu yok. Hepsinin de fiyatı çok farklı ya. Burada da çok dandik ballar satıyorlar herhalde. 375 gramı 5 dolar. Kilosu 15 dolar diyebiliriz. Biraz daha pahalı olanları işte saf bal falan diyor. Bunu Türkiye'de olsa kimseye satamazsın. Şuna bak. Şeker dibine çökmüş. Nasıl saf bal bu? Kaç paraymış? 9 dolar. Öf. Pahalı. Hı. Bu biraz daha güzel görünüyor. Bu da saf bal diyor. Bu da 9 dolar. Bunlar yarım kiloluk paketler. Yani kilosu 18 dolara geliyor. Pastörize sütler var. 1,5 dolar litresi. Ha, günlük sütler daha ucuz. Bizde günlük süt daha pahalı değil mi ya? Emin olamadım bir an. Bir an kafam karıştı. Evet, havlu peçete ikilisi 1.3 dolar. İkili havlu peçete ama bunlar çok dandik oluyor. Tuvalet kağıdında belli bir kaliteleri var ama havlu peçeteleri aşırı dandik oluyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ya bak bizde olmayan ve beni çok üzen şeyler var. Mesela Hindistan cevizi kreması. İşte farklı farklı bitkilerin ve meyvelerin kremaları var. Şeyde konservede guava, konservede kayısı, konservede armut, konserve şeftali, karışıklar vesaire, ananas falan da var. Ama tabii bizim memleketin şöyle bir artısı var. Biz bunların hepsini taze olarak yiyebiliyoruz. O yüzden konservelememiz gerekmiyor. Burası çöl bir ülke olduğu için ve hiçbir şey yetişmediği için onlar mecburen konserve haline getiriyorlar. Birkaç gündür ben bu şehir merkezine otostopla gelip gidiyorum ve burada bir su markası var, Aquarit diye. Bunların sahipleriyle tanıştım. Otostopla beni arabalarına aldılar. Onların suyu ne kadarmış? Yazmıyor. Niye yazmıyor abi suyun fiyatı? Gerçekten yazmıyor. Neyse, Aquarit'in fiyatını sonra göstereceğim size. Şurada 5 litrelikleri var, onlardan göstereyim. Küçük yarım litrelik suların fiyatı 0.4 dolar. Oradan pay biçebilirsiniz. Şöyle şampuanlara bir gelelim. Pantene. Pantene her yerde vardır. Pantenlerin hepsi 79, yani 6 dolar. Tam 6 dolar yapıyor. Dove'lar 6,5 dolar. Head and Shoulders'lar 8 dolar. Of, 400 mililitre Pahalıymış. Bunların hepsi aynı fiyat. Hepsi 8 dolar. Sabunlar 0.8 dolar. Protex'ler tam 1 dolar. Detoller, bunlar da var bizde Türkiye'de. Bu 0.7 dolar. Geldik günlük ihtiyaç pedlere. 14'lü ekstra ince 4 dolar. Onu da geçiyorum. Başka var mı bildiğimiz bir marka? Başka da yok. Neyse, geçiyoruz. Bebek bezleri. Bizi izleyen annelere, babalara selam olsun buradan. Benim de bir yeğenim vardı ve bu bebek bezi işlerini biliyorum. En çok tavsiye edilen ürün bu. 36'lısı 245 18 dolarmış. Yani tanesi 0.5 dolara denk geliyor. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar ama aktif olarak bunları alanlar günlük kur gibi takip ediyorlardır zaten. Onları geçersek 62'lisi 15 dolar mesela. Of, burada fiyat inanılmaz düştü. 62'lisi 15 dolarsa tanesi 0.25'e denk gelir neredeyse. Diş fırçaları hafif dandikler 1.2 dolar. Biraz daha profesyonel olan Oral-B tadında olanlar 1.5 dolar. Colgate'ler 2 dolar ve artıp gidiyor, yani 5 dolara da var. Diş macunları da Sensodyne'ler 5 dolar civarında büyükleri, küçükleri 3,5 dolar. Bunlar genelde dünya standardında ürünler olduğu için çok değişmiyor fiyatları herhalde. Yine siz biliyorsunuz. Bulaşık deterjanı bakalım mı bir tane? Bulaşık deterjanı bulaşık deterjanıdır. Hepsi zararlı, hepsi kötü, hepsi kanserojen. Ama buranın 750 mililitrelik bulaşık deterjanı 1,5 dolarmış. Şimdi bu videoyu izleyen genç arkadaşlar diyor ki Anıl abi işte yumuşatıcı deterjan fiyatı bakma. Ne gerek var? Ne yapacağız? Biz bunların fiyatını bilmiyoruz. Ama eminim bunların fiyatını da bilen çok insan vardır. Çünkü bunlar her gün kullandığımız ürünler neredeyse ve yıllar boyu düzenli olarak kullandığımız şeyler olduğu için bunların fiyatına da bakalım. Omo'nun 2 kiloluk toz çamaşır deterjanı 4,5 dolar. Ariel'in 1 kiloluk çamaşır deterjanı 5 dolar. Bizde tabii tozlar kalmadı. Genelde hep böyle sıvılar var. Onlar da konsantre hale getirilmiş olanları renkli 3 litre 15 dolar. Of, pahalıymış. Kedi köpek mamasında bizde inanılmaz bir vergi var mı yok mu? Ben bunları pek bilemiyorum ama bir göstereyim size şu Whiskas'ların fiyatını. Bir markete gittiğinizde karşılaştırın ya da zaten kedi köpek sahibiyseniz alıyorsanız biliyorsunuzdur fiyatı. Mesela şu Whiskas dana etli, kuzu etli ve tavşan etli kedi maması 1 kilo 6 dolar. Ortalama 1 kilo kedi maması 8 dolar. Köpek kısmına Köpek maması yok. Ah. Sadece kedi maması var. Köpek maması yok. <laughs> İnanamıyorum. Neyse. Kedi mamasının ıslak mamalarını göstereyim. Islak mamalar da 1,5 dolarla 1,2 dolar arasında değişiyor. 385 gramlık konserveler. 1,2 dolar olan da var. 1,5-1,6 dolar olan da var. Ah, köpek maması varmış arkadaşlar. Rahatladım. Daha büyükmüş. O yüzden bu tarafa koymuşlar. Burada bildiğimiz bir marka var mı? Pro Balance, Woof, Bobby Tail. Bu markaların hiçbirini bilmiyoruz. Ha, şunlar var bizde. Köpek yaş mamaları 0,9 dolar. Yavru ya da yetişkin fark etmiyor. Şöyle yine ödül mamaları. Bunlar da 2,5 dolar. Eğer benzer ürünler varsa bir karşılaştırıp fiyatlarını aşağıya bir yazın. Şu ürün şu kadar para diye. Bunların fiyatını ben de bilemiyorum çünkü. Ben de öğrenmek isterim sizin sayenizde. Şu su kaç para ya? Şu suyu bir gösterin bana, kaç para? Yazmıyor hiçbir yerinde. Suyu yine bulamadık. Geçelim. Kolanın fiyatını öğrenmek ister misiniz? Kutu kola 300 mililitrelik 0,6 dolar. Şekersizi, şekerli normal olanı 0,8 dolar. 2 litreliği de 1,5 dolar. Burada çok ilginç içecekler var. Böyle içilebilir kanser olan versiyonları da var. Ama böyle güzel markalardan güzel işte aloe veralı, çilekli vesaire seçenekler de var. Bunların da çoğunluğu 1,5 dolar diyebilirim. Lipton soğuk çaylar da 0,7 dolar. Red Bull. Bir de enerji içecekçiler var. Onları da biliyorum. Red Bull'un burada dev boyları var. 473 mililitre. <laughs> Şunu içsen uçarsın ya. Ama kaç paraymış? 1,7 dolar. Normal küçük bildiğimiz boyuttaki Red Bull 1,5 dolar. Ha, bildiğimiz boyuttaki Red Bull şu. Pardon. 1 dolar. Tamam. Şimdi oldu. Vallahi marketin büyük çoğunluğunu gezdik. Şimdi temellerden olan ekmeğe bir gelelim. Burası ekmek ve pastacılık bölümü. Bildiğimiz dilimlenmiş, markette pişmiş muhtemelen. Şurada yazıyor 0,8 dolar. Buradaki de 0,7 dolar. Bu esmer ekmek, bu beyaz ekmek. Beyaz ekmek daha pahalı. Beyaz ekmek 0,8, bu 0,7. Burada da tazeleri var. Burada daha iyi markaların tam buğday ekmekleri var mesela 1,2 dolar. Bu marketin içinde çok güzel bir pastane bölümü, tatlı bölümü ve yemek bölümü var. Arkada da insanlar yemek almak için sırada bekliyorlar. Orada pişmiş yemekler var. Hemen paket yaptırıyorsunuz. İşte öğle yemeklerini o şekilde geçiştiriyorlar. Ben birkaç gündür buradan alıp kaldığım yerdeki buzdolabına koyup işte akşam yemeklerimi, öğle yemeklerimi falan çalışırken hemen oradan çıkartıp mikrodalgaya atıp yedim. Marketten almak Restorandan almaya kıyasla 4'te 1 oranında falan daha ucuz oluyor neredeyse. Buradan istediğiniz kadar istediğiniz şekilde çeşitlendirip alıyorsunuz. 3'te 1, 4'te 1 oranında daha ucuz oluyor restoranlara kıyasla. Şimdi tropik bir ülkede olmanın avantajlarını göstereceğim size. Tropik ülkede değiliz ama burası tropiğe çok yakın. Mesela liçi suyu var. Liçi meyvesinin suyu. Bu meyveyi gördünüz mü hiç bilmiyorum. Ama Tayland'da, işte Endonezya'da falan oradaki gezginlerin videolarında da çok vardır. Bu çok güzel bir tropik meyve ve 1 litrelik meyve suyu 2 dolarmış. Eğer bulursanız alın. Yiyin, tadına bakın, ben çok severim. Böyle büyük, tatlı, güzel bir üzüm gibi aslında. Sonra ananas, portakal ve guava karışımı var. Bunların da 2 litresi 3 dolarmış. Ananas suyu 1 litresi 2 dolar. Bakın burada portakalla passion fruit var. Çarkıfelek meyvesi. Görüyor musunuz? Böyle içi tane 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 çekirdekli bir meyvedir bu. Bunun da tanesi 2 dolar. 1 litresi. Bir de burada gerçekten kötü olan, hani çocuğunuza içirmemeniz gereken versiyonlar var. 5 litresi 3 dolar. Yani gelişmiş yerlere geldikçe doğal ürünlerin sayısı azalıyor ve paketli ürünlerin sayısı çok artıyor. Burada Botswana'da onun çok net örneğini görebiliyorsunuz. İşte zincir marketler artıyor, zincir yemekçiler, fast foodcular artıyor. Hemen bir anda kızarmış tavukçular, pizzacılar falan türemeye başlıyor. Diğer ülkelerde daha fakir olmalarına rağmen çok daha sağlıklı şeyler yeniyor. Burada içinde milyonlarca koruyucusu olan meyve suyu reyonları bile 15 metre neredeyse. Böyle bir sıkıntı var bu gelişmiş ülkelerde. Geçelim portakala. Portakalın 5 kiloluk filesi 4,5 dolar. Yani kilosu 1 dolar diyebilirsiniz. Burada soğan var. Soğanın 7 kilosu 98 pulaymış. Yani kilosu yine 1 dolara denk geliyor. Bu ne? Pazı mı bu acaba? Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Ama tanesi yarım dolarmış. Bir bağı. Pazı gibi. Annem olsa aldırmazdı onları bana. Sünmüş, sarkmış. Şöyle güzel. Hakikaten iyiymiş ha. Ağırmış. Tane fiyatı 18 pula, yani 1.4 dolar yapıyor. Soğanı söylemiştim. Bir de patatese geçelim. Ha, patates tam 1 dolar arkadaşlar. Patatesin kilosu 1 dolar. Soğandan bahsetmiştim. Açık olarak, seçme olarak almak isterseniz soğanı kilosu 1.2 dolara çıktı. Bu ülkede en yetişmeyen ve en sevdikleri şeylerden bir tanesi muz. Muzun kilosu da tam 1 dolar. İster olmuş ister olmamış şekilde alabiliyorsunuz.
Meyvelerden elma var. Burada asla yetişmeyen şeylerden bir tanesi de elma. Şöyle 1 kiloluk paketlerde satılıyor. Küçük küçük. Ya bunlar çok suludur ya. Bunlar çok güzeldir. Tipinden belli. Bunlar da 1.2 dolar. Bilmiyorum, elma fiyatıyla bir karşılaştırın. Burada taneyle satılanlar var. Bunların da tanesi 0.2 dolardan biraz daha pahalı. 0.25. Bunlar da öyle. Yeşiller, Amasyalar da 0.25. Hepsi 0.25. Sebzeleri öyle büyük büyük almak istemezseniz diye daha küçük formlarda, işte küçük karnabaharlar, yarım lahanalar falan şeklinde de satıyorlar. Meyveleri de öyle minik paketler halinde de satıyorlar. Eğer burada yalnız başınıza yaşıyorsanız ya da az yemek istiyorsanız falan diye kocaman şeyi alıp ziyan etmeyin diye bu marketlerin çoğunda böyle bir uygulama var. Küçük satıyorlar. Bir de domatese bakalım. Domatesin fiyatı da 17 pula, yani 1.3 dolar diyebiliriz ama buna domates denmez. Bunlar nasıl renkler ya? En kırmızısı bile beyaza çalar. Şuna bak, düzgün domates yok aralarında. Şu mu? Bu da kötü. Şu belki. Ama koca sepette bir tane düzgün domates var. <laughs> Salatalığın fiyatı da 1.4 dolar. Marketi neredeyse bitirdik arkadaşlar. Bakmadığımız, görmediğimiz bir şey kaldı mı bilmiyorum. Eğer Anıl şunun fiyatı neydi biliyor musun derseniz yorumlara onu da yazın. Ben bu markete bir 3-4 gündür gelip gidiyorum. Birçok şey aldım buradan. Belki biliyorumdur fiyatını. Hazır şu reyon boşalmışken bir de yemekleri gösterip öyle bitirelim videoyu. Mesela burada ızgara yapılmış hazır, yenmeye hazır tavuk var. Kilosu 8 dolar. Orada kemikli versiyonları var. Farklı soslarla var. Bunların hepsi hangisinden alırsanız alın kilosu 8 dolar. Burada kahvaltı paketi olarak hazırlanmış yumurtalı, sosisli, tavuklu, sandviçli şeyler var. Bunun da bir paketi böyle hazır şekilde bir paketi 1.2 dolar. <laughs> İyi ki durmuşuz burada. Çok ilginç yemekler var arkadaşlar. Burada ciğer var. Burada tavuk var. Şurada taşlık var. Tavuk midesi, tavuğun her yeri var şunun içinde. Ve burada da tavuk ayağı var. Bunların hepsinin kilosu 8 dolar. Şurada doldurulmuş tavuk bağırsağı var. Bunun da kilosu 8 dolar. Bunların hepsi 8 dolar. Tavukla ilgili olanlar. Yan tarafta böyle içli köfte gibi bir şey var. Ama bizim içli köftemizle hiç alakası yok. Onun da kilosu 5 dolar. Burada tavukların farklı kızarmış versiyonları var. Nugget var. İşte kanatlar var, butlar var, patates kızartması var.
Onların da ortalama fiyatları 4 dolarla 6 dolar arasında değişiyor. Salata reyonundan da salatanızı alıp yolculuğunuza devam edebiliyorsunuz. Ya ben de burayı arabayla, yanımda bir ya da birkaç kişiyle geziyor olsaydım, hadi alışverişimizi yapalım, gidelim, istediğimiz yerde duralım, yiyelim, içelim falan derdim. Ama maalesef motorda böyle bir imkanım olmuyor. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Eğer merak ettiğiniz fiyatlar ya da bu video türünü daha farklı ülkelerde de devam ettirmemi isterseniz bunların hepsini yorumlara bırakın. Ben bütün yorumları okuyorum. Cevap veriyorum. Sizinkini de göreceğimden emin olabilirsiniz. Aşağıya beğeni ve yorum bırakmak beni de bu yolculukta desteklemenin hem ücretsiz hem de en etkili yoludur. <laughs> Hepinize buradan Botswana'dan videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>